Merhabalar. Masa tenisi oyuncuları için esnetme ve ısınma hareketleri. Isınma. Masa tenisinde esnetme ve fiziksel ısınma çok önemlidir. Her profesyonel oyuncu maçtan önce muhakkak ısınır. Burada Colorado Springs'te bulunan Olimpiyat Eğitim Merkezi'ndeki iyi ısınma ve esnetme rehberi örnek alınarak ısınma hareketleri konusuna örnekler verilecektir. Bu ısınma hareketleri Koç Larry Hodges'un Masa Tenisi Başarıya Giden Adımlar adlı kitabının Başarı için Isınma bölümünde sunulmaktadır. Koç Larry Hodges'un izniyle her masa tenisi oyuncusu için bu ısınma hareketlerine göz atalım. Isınmak için sadece bu hareketleri baştan sona yapmalıyız. Masa tenisinde ısınmanın sekiz adımı vardır. Birinci adım. Başınızı orijinal pozisyonuna getirirken nefes alın, sağ ve sola çevirirken nefes verin. Sadece başınızı hareket ettirmeyi unutmayın. Omurganızı hareket ettirmeyin. Sadece başınızı hareket ettirin. Bu esnetmelerin her birini on kez yapın. Adım iki. Omuzlar. Kollarınızı on tur ileri doğru döndürdükten sonra yön değiştirin ve her iki kolunuzu da yavaşça on kez geriye doğru çevirin. Kollarınızı kaldırırken nefes alın ve indirirken nefes verin. Adım üç. Arka sırt. Bir kolunuzu başınızın üzerinde yukarıya kaldırın ve yanınız, diğer kolunuzu yanınızda sallandırın. Yukarıya kaldırdığınız kolunuzun yan tarafınızdaki gerginliği iyice hissedin. Her iki tarafta on kez dönüşümlü olarak bu hareketi yapın. Adım dört. Gövde bükümü. Sağ dirseğinizle sol uyluğunuza bastırın ve kalçalarınızdaki ve alt sırtınızdaki gerginliği hissedin. Esnetme, germe işlemini her iki tarafta üç kez uygulayın. Her seferinde pozisyonunuzu altı ila sekiz saniye koruyun. Adım beş. Bilek. Avucunuzda bir lastik veya tenis topu alın ve bu topu sıkın. Sonra parmaklarınızı gevşetip uzatın. on ila yirmi kez bu işlemi tekrarlayın. Bu hareket bileğinizi ve ön kolunuzu güçlendirmeye yardımcı olurken bileğinizi de ısıtacaktır. Adım altı.
Bacak arka kasları, hamstringler. Kollarınızı rahatça öne uzatıp yapabildiğiniz kadar gerin. Sağ uyluğunuzun arkasındaki gerginliği hissedeceksiniz. altı ila sekiz saniye bu şekilde tutun. Sonra bırakın. Adım yedi. Bacak ön kasları, quadriceps. Sol elinizle sağ ayağınızı kavrayın ve ayağınızı yukarıya kalçalarınıza doğru yumuşakça çekin. Daha sert çekerseniz bacağınızın ön tarafındaki gerginliğin arttığını hissedebilirsiniz. Gerginliği altı ila sekiz saniye tutun. sekizinci adım. Baldırlar. Ayaklarınızı bir arada ve dizlerinizi düz tutarak öne doğru eğilin ve baldırlarınızdaki gerginliği hissedin. Bu pozisyonu altı ila sekiz saniye tutun. Topuklarınızı yerde ve ayaklarınızı paralel tutmayı unutmayın.
Burada gördüklerimiz temel düzeyde basit ısınma ve esnetme hareketleridir. Bunları yaparak esnek kaslara sahip olabiliriz. Bu hareketler ayrıca yaralanmayı önlemeye yardımcı olabilir. Teşekkürler.